Merkezi yönetimin en yakınındakilere bile ilaç olmadığı günlerde kendi yağıyla kavrulan, ayaklanan, savaşan insanlar. Türk devriminin belli ki önemli adımlarından olan bu girişimin öncesi ve sonrasını gelin kısaca bir bakalım. Birinci Balkan Savaşı sonunda Osmanlı Devleti Balkanları tamamen terk ederken on Ağustos bin dokuz yüz on üçte imzalanan Bükreş Antlaşması ile Batı Trakya Bulgaristan'a bırakılır ve bölgede Türklere karşı bir Bulgar zulmü başlar. Bu arada Doğu Trakya ve Edirne Bulgarlardan geri alınır. Hem mezalimin etkisi hem de geri alınan toprakların morali ile Edirne'ye çekilmiş olan Türk akıncı müfrezelerinden umum çeteler onlar. Kumandanı Eşref Kuşçubaşı liderliğindeki on altı subay ve yüz erden oluşan gönüllü grup, buradaki mezalimi önlemek amacıyla on beş Ağustos bin dokuz yüz on üçte Batı Trakya'ya girer. Ve otuz bir Ağustos'ta Gümülcine, bir Eylül'de İskeçe'yi kurtarıp iki Ekim'de Dede Ağacı çatışmasız teslim alır. Ayrıca bu gönüllü kuvvetler kurtardıkları bölgelerde geçici yönetimler kurarlar. Ve Batı Trakya düşmandan arındırılınca otuz bir Ağustos'ta Gümülcine'de merkezi bir hükümet oluşturulur. Bu geçici hükümetin başında ise Müderris Salih Hoca vardır. Bu geçici hükümet ileride kurulacak olan bir cumhuriyetin bir çekirdeği olarak kabul edilir. Bu arada Osmanlı gelişmelerden endişe eder ve Batı Trakya'ya gönderdiği kim varsa geri dön emri verir. Ancak bu emir ters teper. yirmi beş Eylül bin dokuz yüz on üçte Süleyman Askeri Bey'in devlet başkanlığında Cumhuriyet İdaresi benimsenerek tam bağımsızlık ilan edilir. Bu devletin sınırları doğuda Meriç, batıda Karasu, kuzeyde Kırcaali, Ortaköy hattı ve güneyde Adalar Denizi'ne ulaşır. Devletin ismi Batı Trakya Türk Cumhuriyeti'dir. Marş besteleyen, pul bastıran, pasaport çıkartan ülke yirmi dokuz bin kişilik ordu kurar ve bütçe oluşturur. Adli durumlarda ise Osmanlı yasa ve tüzüğünü kabul eder. Ayrıca Batı Trakya Ajansı'nı kurmuşlardır ki kendilerini dış dünyaya tanıtabilsinler ve bir sesleri olsun. Bu arada Yunan ve Bulgarlar Cumhuriyeti tanırlar. Bölgedeki gelişmeler sonucunda büyük devletlerin müdahalesinden çekilen Osmanlı, yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on üçte İstanbul Antlaşması ile Batı Trakya Bulgaristan'a bırakılır. Bunun yanında Bulgarlar, antlaşma ile Batı Trakya Türklerine ayrıcalık mahiyetinde geniş haklar tanıyacaklarını da taahhüt eder. Ancak Osmanlı işin peşini bırakmaz ve Batı Trakyalı yöneticileri ikna etmek üzere bin dokuz yüz on üçün Ekim başında Cemal Paşa'yı bölgeye gönderir. Osmanlı'nın bu tavrı bölgede hayal kırıklığı yaratsa da Cemal Paşa görevini başarır ve Batı Trakya Türk Cumhuriyeti yirmi beş Ekim bin dokuz yüz on üçte mevcudiyetine son verir. Kendi marşı olan Batı Trakya Türk Cumhuriyeti Milli Marşı'nı merak etmedik mi?
Ey Batı Trakyalı, asil Türk çocuğu, ne mutlu sana. Sen hayat verdin kanınla Milli Kurtuluş Savaşı'na. Yüce kahramanlığın nakşedildi cihanın her yanına. Selam duruyor bütün milletler senin şu milli bayrağına. Bastığın şu yerler senin, şanlı şehitlerle dolu. Düşmanlar taciz edemez yüce kahramanların ruhunu. Şanlı kahraman şehitlerin sarılmış kurtuluş bayrağına. Bu ne ulvi şereftir gömülmek ecdat toprağına. Ey şirin Batı Trakya, işte nihayet esaretten kurtuldun. Ey gafil düşmanlar, sanmayın savaştan bu millet yorgun. Cumhuriyetin yüce bayrağı her an bu yurtta dalgalanacak. Şu bütün Batı Trakya kıyamete kadar hür yaşayacak. Cumhuriyetin yüce bayrağı her an bu yurtta dalgalanacak. Şu bütün Batı Trakya kıyamete kadar hür yaşayacak.